İlk düdük geldi. Kocaelisporlu oyuncuların santrasıyla maça başlandı. Pas düşüncesi Tanke'de kaldı top. Douglas Tanke kurtardı. Tanke gidiyor. Tanke sağda kaldı, Yaşar hareketli. Tanke sola bıraktı. Ceza sahası şut. Dışarı gitti top. Barış Alıcı. Bu aksiyon kaçtı. dokuzuncu dakika. Şimdi atakta Ümraniyespor. Diniev aldı, açıyı buldu. Diniev verdi pasını. Emre Demir ceza sahasında, Emre vurdu, direkten döndü. Atak devam ediyor. Diniev çekti. Diniev vurdu ve top ağlarda gol. Diniyev'in golü. yirmi dokuzuncu dakikada geldi gol Diniev. Baskıyı arttırdı. Golü buldu Ümraniyespor. Atilla yaptı ortasını uzak direğe doğru. Kafa vuruşu, sekti top. İşte yaşananlar. Oyun hareketlenecek yeniden. Oğuz kullanacak taç atışını. Serkan şimdi gönderdi Boali'nin koşu yoluna. Boali ters Emre hareketli. Boali gitti. Boali sürdü topu. Boali sokuldu. Boali gitti. Atak sürdü, ceza sahası, gol şansı ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Golü buldu Ümraniyespor Serkan'la. İlk yarıda son bölümde durumu iki sıfıra getiriyor Ümraniyespor. Serkan'ın golü. Atabey verdi pasını. Şimdi şut şansı, yerden pas Douglas Tanke. Tanke yerde kaldı. Hakem hayır diyor. İşte yaşananlar. Douglas Tanke'nin yerde kaldığı pozisyon. Bir penaltı beklentisi söz konusu. Kutluhan Bilgiç hayır dedi. Ümraniyespor hücumu, çalım geldi. Ceza sahası içi ikinci hamle dışarı doğru. Isaac Kofi kontrol etti. Kofi vurdu. Direkten döndü top. Isaac Kofi. Atilla baktı içeriye, yaptı ortasını. Müdahale sekti top. El oynama beklentisi var. İşte az önce elle oynama beklentisinin oluştuğu pozisyon. Oğuz yaptı ortasını içeriye doğru, Gulumaç karşıladı. Sekti. Şut dışarıya gitti, savunmanın müdahalesi. Tanke döndü. Douglas Tanke yerden Atabey. Atabey açı arıyor. Atabey vurdu. Az farklı dışarıya. Uğurkan gidiyor. Uğurkan ceza sahasında yerden çevirdi. Şut Gökhan sekti. İkinci hamle direkten döndü ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Çok ilginç bir pozisyon. Maç bitti. Kocaelispor sıfır, Ümraniyespor üç. Mücadelenin sonucu değerli izleyenler.